Doğa, insanlığa sürekli uyarılar gönderen bir yaşam sistemine sahiptir. İklim değişiklikleri, doğal afetler, ekolojik bozulmalar bu işaretlerdendir. Ancak insan gündelik hayatının telaşı içerisinde bu işaretleri görmezden gelir ve konfor alanına kaçar. Büyük felaketler yaşayan toplumlar da böyledir. Felaketleri yaşadıktan sonra hemen unutmaya yönelir ve rutinine geri dönmek ister. İnsanın bu görmezden gelişi bir de ölüm korkusunu bastırma arzusuyla birleşince trajik son, kaçınılmaz sona doğru adım adım ilerleyen bir trajedi ortaya çıkar. Pompei'nin başına gelenler de tam da buydu. Kendi yok oluşuna neden olacak olan felaketten önce doğa gerekli olan uyarıları yapmıştı ama Pompei halkı maalesef bu uyarıları görmezden gelmişti. Büyük felaketle ilgili konuya geçmeden önce Pompei'yi biraz yakından tanıyalım. Pompei, İtalya'nın Kampanya bölgesinde, Napoli'nin güneydoğusunda Vezüv Yanardağları'nda kurulmuş antik bir Roma kentiydi. Volkanik toprağın bereketli olması, aynı zamanda iklimin de elverişli olmasıyla üzüm, incir, zeytin gibi ekonomik değeri yüksek olan ürünler yetiştirmişlerdi. Ve bunları bir liman kenti olma özelliğinden dolayı da bunların ticaretini de yapıyorlardı. Bu da kenti ekonomik olarak güçlenmesini sağlamış. Dolayısıyla da insanların refah içerisinde yaşamasını sağlar. Aynı zamanda Roma'nın seçkin tabakasının bu bölgeye yönelmesini, buralarda görkemli evler inşa etmesini de sağlamıştır. Hatta İmparator Nero'nun da bu bölgede bir villası olduğu ile ilgili söylentiler vardır. Taş döşemeli sokakları, tavernaları, inanç merkezleriyle, tiyatrolarıyla, kendine ait içki ve yemek kültürüyle son derece yaşam dolu kozmopolitik bir şehirden bahsediyoruz ve şehir Roma'nın da göz bebeklerinden birisi. Ama bunun yanı sıra şehir nüfusunun üçte birini ise köleler oluşturuyordu. Vezüv Yanardağ'ın eteklerinde kurulmuş olması hem böyle bir ekonomik anlamda görkemli bir kent olmasını sağlamış, ancak aynı zamanda yanardağın içerisindeki tehlike de maalesef Pompei'nin yok olmasına neden olacaktı. Evet, gelelim patlamaya. Bu patlamadan önce aslında doğa gerekli olan uyarıları yapmıştı demiştik sizinle. Bu uyarılar on yedi yıl öncesinde başlıyor aslında. Milattan sonra altmış iki yılında Pompei'de büyük bir deprem meydana geliyor ve şiddeti yedi buçuk. Bu deprem hem Pompei hem de çevresindeki birçok yerleşim yerini harabeye çeviriyor. Hatta bir sürü insanın ölmesine, binaların yıkılmasına, birçok hayvanın da telef olmasına neden oluyor. Ve bundan dolayı da bazı şehir sakinleri şehri tamamen terk edip başka yere yerleşiyorlar. Ancak videonun başında da söylediğimiz gibi bu tür olaylardan toplum ders almak yerine unutmayı tercih eder ve bir an önce normaline geri dönmek ister. Pompei halkı da bu şekilde tekrar şehri yeniden inşa etmeye başlıyor. Hatta İmparator Nero da bu konuda destekliyor. Ancak bu süre zarfında da yine garip olaylar devam ediyor. İşaretler aslında bitmemiş. Büyük patlamaya kadar da sonuna kadar da bu işaretler kendini göstermeye devam edecek. Bunlardan birisi sürekli devam Eden sismik hareketlilik. Ancak milattan sonra yetmiş dokuz yılının yazına geldiğinde ise çok daha garip olaylar şehirde meydana geliyor. Bunlardan birisi nehrin üzerinde ölü balıklar görülüyor. Kentin su kaynakları durup dururken kurumaya başlıyor. Hatta Vezüv Yanardağı'nın eteklerindeki asma bahçeleri kuruyor. Bu işaretler pek de hayra yorulmuyor ve dolayısıyla da bundan kaygılanıp korkan ve sismik hareketlerinin sayısının daha da artmasından da endişe duyan bir kısım kentli yine şehri terk ediyor. Ama bundan endişelenmeyen, bunun bir normal olduğunu düşünenler ise süreci yaşamaya devam ediyor. Kendi konfor alanından çıkmayıp yaşama devam ediyorlar. Ve geliyoruz büyük patlamanın olduğu güne. Geleneksel takvime göre milattan sonra yirmi dört Ağustos yetmiş dokuz yılının sabahı, son dönem yapılan çalışmalara göre ise milattan sonra Ekim yetmiş dokuz yılının sabahında büyük bir patlama meydana geliyor. Bin yıldır birikmiş olan magma Vezüv yanardağından fışkırıyor. Bu o kadar büyük bir patlama ki volkandan yoğun bir ateş ve duman püskürüyor. Bu patlamanın Vezüv yanardağının her zamanki patlaması olduğunu düşünenler de oluyor tabii ki. Ancak yanılıyorlar. Öğle saatlerinde çok daha şiddetli bir patlama meydana geliyor. Aslında Vezüv yanardağı infilak ediyor. Yanardağının konisi parçalanarak havaya uçuyor. Şiddeti anlatmak açısından şöyle bir benzerlik kurabiliriz. bin dokuz yüz kırk beş yılında Hiroşima'ya atılan ve onun yok olmasına sebep olan atom bombasının yüz bin kat daha güçlüsünden bahsediyoruz. Bu patlamayı anlamak açısından. İnsanlar çok büyük bir korkuya kapılıyorlar, sığınaklara kaçıyorlar. Ancak sığınakları olmayanlar ise duvar diplerine, merdiven altlarına saklanıyorlar. Orada sevdiklerine sarılıyorlar ya da çok önemli gördükleri eşyaları kucaklarına alıyorlar. Ve bir an önce artık bu patlamanın, bu afetin bitmesi için dua ediyorlar büyük olasılıkla. Ancak patlama bitmiyor. Öğleden sonra yeni bir patlama meydana geliyor. O patlamayla birlikte yine Vezüv'den fışkıran dumanlar şehrin üstünde mantar bir bulut tabakası oluşturuyorlar. Bu bulut tabakasının içerisinde yoğun derecede kül, ama bu muazzam derece sıcak bir külden bahsediyoruz tabii. Yoğun derecede bir kül bulunuyor. Patlamaların etkisiyle kül bulutu daha da genişliyor ve ağırlaşıyor. Ama maalesef ilerleyen saatlerde artık bulut kendini taşıyamaz hale gelince şehrin üstüne çöküyor. Şehrin üzerine çökmesiyle beraber bunu binalar taşıyamıyor ve yavaş yavaş parçalanıyorlar. Bulutun altında toz, duman ve külün altında şehir yavaş yavaş yerin altına doğru gömülmeye başlıyor. Bir zamanların o canlı, parlak şehri maalesef yer altında tarih sahnesinden siliniyor. Doğanın işaretlerini görmezden gelmek maalesef böylesine büyük felaketlerin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Pompeii on altıncı yüzyıla kadar tarih sahnesinden siliniyor ve adını hiç kimse hatırlamıyor. Tesadüfi kazılar sonucunda ortaya çıkacak ve Pompeii halkı tekrar hatırlanacak.